Evet, Erdoğan'ın başlattığı bağış kampanyası çok tartışılıyor. İ B A N numarası vermişti. Ardından da bir kampanya başlatmıştı. Bu kampanyaya çeşitli bağışlar yapanlar oldu. Ee, daha doğrusu devletin vatandaşına böyle bir dönemde yardım yapması gerekirken bağış kampanyası başlatması ciddi bir tartışma yarattı. Ve de e, yandaş firmalardan gelen e, bu bağış kampanyasına destekler. Bu tartışmalar devam ediyor. E, konuyla ilgili olarak C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat hattımızda. Özgür Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi bu bağış kampanyası tartışılmaya devam ediliyor. Sizin de gündeme getirdiğiniz bir konu var. Ee, örneğin e, hani mevcut iktidara e, yandaş olarak bilinen en büyük firmalardan bir tanesi, bir dönem böyle hani ağza alınmayacak laflar etmiş firmalardan bir tanesi Cengiz Holding. Dediniz ki devletten on dokuz milyarlık ihale aldı, yaptığı bağış otuz dört milyon lira dediniz. E, ve bu konuyla ilgili olarak da Kılıçdaroğlu'nun işte sağ cepten alıp sol cebe konulması gibi bir yorumu olmuştu. E, bu yorumla da beraber değerlendirdiğinizde e, bu bağış kampanyası e, ne anlam ifade ediyor şu anda Türkiye açısından?
Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bu bağış kampanyasının sadece bir an, en önemli anlamı şu. A K P hep güçlü devlet diye bize bahsetti. Ve bütün seçim propagandalarını bunun üzerine kurguladı. Bütün siyaset anlayışını da bunun üzerine kurdu. Güçlü devlet dedi. Fakat geldiğimiz noktada çok açık ve sarih bir şekilde ortadaki A K P'nin güçlü devlet söylemi iflas etmiştir. Bu tespiti yapıp bir kenara koymak gerekir. İkincisi, bu bağış kampanyasıyla beraber sanki bütün sorunları çözecekmiş gibi anlattı ama bütün dünyada moral olarak birlikteliğin, toplumsal birlikteliğin anlamı olarak bu bağış kampanyalarının önemi olabilir, anlamı olabilir ama sorunu bu bağış kampanyalarıyla çözemezsiniz. Bunu ortaya koymak lazım. Ve gelinen noktada iş o kadar farklı boyutlara geldi ki bu millete küfreden birisini bu milletin vicdanı olarak anlatmaya Anadolu Ajansı görevlendirildi. Herkes bağış yapmış. Bağış yapan farklı kişiler var ama en çok Merkez Bankası bağış yapmış. Ee, bütün bunların içinden bu holdingin propagandasını yapmak da devletin kuruluşundan itibaren var olan Anadolu Ajansı'na düşmüş ve bunun reklamını yapıyor. Ben bu haberi görünce yapılan bağışla ilgili bir rakamsal analiz yapmak istedim. Yaptıkları bağış otuz dört milyon lira. otuz dört milyon lira bağış düşündükten sonra peki biz bu devlet iki bin altı ve iki bin dokuz yılları arasında aynı holdingin aynı holdingin dört yüz yirmi dört küsür milyon T L'lik vergi borcunu sildi. Af demiyorum çünkü af bir şeyin karşı iyi niyet durumlarında falan olabilir. Sildi, resmen sildi. dört yüz yirmi dört milyonluk borcunu sildi. Peki o zamanki ortalama döviz kuru neydi? bir nokta altı civarındaydı dolar kuru. Eğer o gün dolar olarak bu hesaplansaydı üç yüz üç nokta bir milyon dolardı bunun karşılığı.
Peki o, o kadar dolar devletin hazinesinde kalsaydı ve bugün T L'ye dönseydik vatandaşın derdine deva olsun diye. Karşılığı neydi? iki milyar kırk bir milyon civarında. Şimdi iki tane şey söylemek istiyorum. Birincisi şu. otuz dört milyon dört yüz yirmi dört milyonun yüzde sekizi bile değildir. Yani K D V'si kadar değildir. İkincisi, doları bugün T L'ye dönersek iki milyar kırk bir milyon kadardır. iki milyarın küsuratını bile bağışlamamışlardır devlete. Ve üstelik bu firma kamudan Avrupa'da bile en çok ihale alan firmaların başına gelmektedir. Türkiye'deki iki firmadan bir tanesidir. Devlet içinde devletten bahsedeceksek eğer, tam da bunlardır devletin içindeki devlet olanlar. Bunlardır ve bunların verdiği paranın reklamını yapıyorlar, aklamaya çalışıyorlar. Milletin bugünlerinde bunu yapıyorlar. Dünya bir salgınla çalkalanıyor. Millet harap, bitap, çaresiz. Bunların reklamını yapma işiyle uğraşıyorlar. Başka işimiz yok. Sadece otuz dört milyonda. Ve sonuç itibariyle şunu söylemek isterim ki Türkiye'de bugüne niye geldik diye sorarsak eğer, kamu kaynaklarının doğru kullanılmamasının sonucudur bu. Kamu kaynaklarının bir avuç çıkarcı gruba, bir avuç yandaş gruba aktarılmasının sonucudur bu. Dolayısıyla öncelikli yatırımların yanlış tercih edilmesinin sonucudur bu. Bunu söylemek gerekir. Ve ben bunu ifade etmeye çalıştım. Ee, bu firmaların aldığı ihalelerin rakamlarını ortaya koymaya çalıştım. Ve neticede bununla beraber son güncel bir yatırımı da söyledim. O da şu: Ahlat Sarayı. bir milyar dokuz yüz kırk dört milyonluk bir yatırımdan bahsediyoruz Ahlat Sarayı'nda. Milletin, sağlık çalışanlarının konaklamaya yer bulamadığı bir zamanda Ahlat'a saray yapan anlayışı şiddetle buradan kınıyorum. Bir taraf,
Bir yandan bu salgın döneminde de bu e, Ahlat Sarayı'nın çalışmaları devam ediyor herhalde, değil mi?
evet, salgın döneminde de devam ediyor. Muhtemelen ödemeleri de devam ediyor. Aynen Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde yapılacak ödemelerin devam ettiği gibi, aynen Orhan Gazi Köprüsü gibi, aynen Yeni İstanbul Havalimanı gibi devletin sırtına bunlar kambur olarak geliyor. Biz devletin sırtına kambur olarak geliyor dediğimizde vatandaş anlamamış olabilir ama bu bizatihi vatandaşın sırtına yüklenen bir yüktür. İşte kara günde, kara gün akçesi olarak olabilecek paralar bugün ihtiyaç duyuyoruz. Bir başka noktayı bu vesileyle belirtmek isterim kaynakların doğru kullanımı itibariyle.
Buyurun.
İşsizlik sigortasından yüz otuz bir milyar para toplandı. Yani bu para aslında işçinin parası. Alın teriyle çalışanların parası. O parayı her ay işçiler maaşlarından parça parça bu devletin fonuna yatırdılar. Eksiksiz yatırdılar. Bir kuruşuna bile helal getirmeden yatırdılar. Sonuç ne? Devlet işsizlik fonu için kullanılması gereken paraları hazineye devretti. Düşük faizle borç verdi.
Ve geldiğimiz noktada şimdi biz o işsizlik fonundan kaynaklı ödememiz gereken, işsizlere ödememiz gereken paraları bulamıyoruz. Yerine vatandaştan bağış topluyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir sosyal devlet anlayışı olabilir mi? Ya işçinin parasını yemişsin sen, yemişsin. Şehit, şehitlerin parasını yemişlerdi, işçinin parasını da yemişsin, alın terinin parasını yemişsin. Ve sonra bu konudaki eksikliği gidermek için belediyeler harekete geçtiklerinde devlet içinde devlet var diyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani sen e, söylemek istiyorum. Hani dinen de, de şöyle bir şey vardır. İyilikte yarışınızdır. Bunlar iyilikte yarışmayı bırakın, iyilik yapanı bile engelliyorlar. Böyle bir durumdalar ne yazık ki.
Evet, aslında bu noktada maske meselesinde de benzer bir şey olduğunu gözlemledim.
Ve tabii mas- maske meselesinde de takipçi.
Yani maske... Evet.
Hükümet hazırlıksız. Hükümet hazırlıksız. Maske dağıtmaya C H P'li belediyeler başladı. Muhalif belediyeler başladı. Peşinden maske dağıtacağız dediler. Ama bu arada Kolonya'dan bir haber yok. Onu da söylemek isterim. Henüz Kolonya'dan bir haber gelmedi vatandaşla ilgili. Bakın şimdi mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi sağlık çalışanlarının konaklaması ile ilgili çok ciddi bir destek veriyor. Ama hükümet hükümetten daha fazla destek bekliyoruz. Bu alanda belediye kaynak aktarmasını bekliyoruz. Ne yazık ki İller Bankası'ndan muhalif belediyelerin kesintileri hala yapılmaya devam ediyor. Bir başka
Ne gibi bir çalışması var İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda sağlık çalışanlarının konaklaması ile ilgili?
İstanbul Belediyesi'nin sağlık çalışanlarının konaklaması ile ilgili İstanbul'daki otellerle ilgili yaptığı anlaşmalar var. Biliyorsunuz ki otel kapasiteleri, turistler gelmediği için bu kapasitelerin sağlık çalışanlarına ayrılması ile ilgili anlaşmalar yaptı İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bedeli İstanbul Büyükşehir tarafından ödeniyor ve iki bin beş yüz civarında sağlık çalışanı şu anda otellerde konaklanıyor. Bu niye önemli? Evi yok mu diye sorabilirsiniz. Ama o çalışanlar her gün virüs alma, eve gittiğinde o virüsü taşıma, yolda o virüsü taşıma potansiyeliyle karşı karşıya. Toplum sağlığı açısından, sağlık çalışanlarını da korumak açısından ve izole etmek açısından bu süreçte bu önemli. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu ana kadar kendi kaynaklarıyla iki bin beş yüz civarında da sağlık çalışanına destek veriyor. Bir başka takip var. O da şu. E, Sayın Ekrem İmamoğlu e, Sahra hastanelerinin yapılması ile ilgili iki alanla ilgili hazırlık yaptıklarını hatırlarsanız duyurmuştu. Kendisi önlemler tedbiriyle.
Evet.
Bugün ne yazık ki bir Sancaktepe'de bir kışlada yeni bir Sahra Hastanesi yapma girişimiyle karşı karşıyayız. Altyapısı henüz hazır olmayan, harfiyatı henüz alınmamış bir alanda bu çalışmalar hem zaman alır hem de maliyetlidir. Dolayısıyla İ B B'nin sunduğu alanlar daha uygun alanlardır ve fizibilitesi yapılmış alanlardır. Bu konu İstanbul ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile koordinasyon yapılması daha doğrudur ama hükümet yine bir e, takipçilik peşinde. Burada bunu da söylemek isterim.
Evet, burada bu noktada aslında e, akla gelen şu, örneğin şu andaki rejime göre işte e, devletin başındaki kişi Cumhurbaşkanı ve e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da on altı milyonluk bir kenti yönetiyor. Dolayısıyla e, hani hiç olmasa bile en azından bir video konferansta bir araya gelinebilir, böyle görüşmeler yapılabilir, yapılması gerekir diye görüyoruz ama başka bir tartışma açılıyor burada, işte devlet içinde devlet, paralel devlet gibi e, bu, bu tarz tartışmalar açıldığını görüyoruz. E, bu açıdan aslına baktığımızda salgından çok aman ben belediyelerin yaptıklarından geride kalmayayım ama bir yandan da vatandaşın ihtiyacını, örneğin bir aydır aslında maske dağıtımı konusu e, gündeme gelebilirdi ama gelmedi. E, ancak bugün e, bu tartışma işte maske e, takmadan toplu taşımaya binememe e, e, gibi bir kural geldikten sonra ancak üç gün sonra bu imkan sunulabildi. Bu açıdan yani bu dönemde bile e, iktidarın böyle bir bir çeşit korkuyla hareket ediyor olmasını nasıl değerlendirirsiniz siyasal gündem açısından?
Evet. Şunu anlarım. Yurttaşların bu salgın sebebiyle korku duygusuyla hareket etmesi son derece normaldir. Vatandaştır, yurttaştır. İnsan korkar zaten. Korkulması gereken de bir durum yaşıyoruz. Fakat A K P'nin korkusu toplumun sağlığıyla ilgili falan değil. Kendi iktidarıyla ilgili bir korkuya sahipler. Kendi kudretleriyle ilgili bir korkuya sahipler. Her şeyin elden çıkacağını düşünüyorlar. Oysa toplumun bütün potansiyelini harekete geçirebileceğimiz bir ortamdayız. Hem muhalefet partilerinin potansiyelini, hem yerel yönetimlerin potansiyelini topyekün harekete geçirebilecek bir durumla karşı karşıyayız. Bu korkuya karşı bu krizden sonra göreceksiniz ki bütün dünyada bir dayanışma duygusu örgütlenecektir. Yeniden sağlık politikaları, yeni politikaları gündeme gelecektir. İşte bizim burada en büyük tehlikemiz A K P'nin kamucu politikalarla otoriter anlayışı yan yana koyabilecek zihniyetidir. O zaman bir faşist anlayışla baş başa kalacağız. A K P korkuyor ve çünkü eksik yaptığını biliyor, yanlış yaptığını biliyor. Oysa dayanışma içinde olmak gerekir. Bütün dertleri iktidarlarını kaybetme korkusu. Bugün ise bizim açımızdan hiç kimsenin iktidarı önemi yok. Önemli olan şey yaşam ve hayat. Bunun üzerine çalışmayı sürdürmek lazım.
Evet ve bu noktada şunu da sormak istiyorum. Şimdi bir yandan altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma yasağı geldi. Devamında yirmi yaş altına geldi. Sonra yeni bir genelge daha çıktı. İşte yirmi yaş altında olup Çalışan gençler işe gitmeye devam edecekler, yasak onlar için geçerli değil denildi. Yani bu noktada işte yirmi ile altmış beş yaş arasındaki işte çalışan kesim işe gitmeye devam etsin, çarklar dönmeye devam etsin gibi bir anlayış var. Bir yandan az önce anlattığınız gibi yandaş firmaların o hani bizim aklımızın almadığı düzeydeki borçları silinirken vatandaşın borcu, kirası, faturası devam ediyor. Bu açıdan bu atılan adımları nasıl görüyorsunuz C H P olarak?
Şöyle, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak önce kendi yaptığımızdan bahsedelim. Biz aslında bu hastalık gündeme geldiği andan itibaren yirmi beş Ocak gibi kendi raporumuzu ve stratejilerimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. Parti meclisimizde konuşmuştuk. Ama gördüğümüz şöyle bir şey var. Hükümet parakende bir tedbir alıyor. Günlük vatandaşın tepkisine göre, Twitter kamuoyuna göre, e, yandaş medya kamuoyuna göre bir hareket ediyor. Parakende tedbirler bunlar. Dolayısıyla parakende alınan bu tedbirlerin aynı zamanda bir kaynak israfına da yol açacağını söylemek isterim. Doğru koordine edilmemiş, başlangıçtan planlanmamış bir e, durumun başarıya ulaşabileceğini ne yazık ki düşünemeyiz. Biz parti olarak öncelikle yaptığımız toplantıda Türkiye'nin ilaç durumu ve cihaz durumu, sonra e, yine hastane kapasitesi, yoğun bakım kapasitesini saptadık. Daha sonra bütün bunlarla ilgili büyük grupların, Türkiye'deki büyük sermaye gruplarının yapabileceği yatırımlar, e, hızlı çözüm önerilerini aldık ki solunum cihazlarla ilgili falan gelişmeler oldu, takip ettiniz. Bütün bunlara temasa geçtik. Sonra dünyadaki hastalıklarla ilgili bir takip sistemi kurduk. Ne yapıyorlar? İyi örnek sistemlerini oluşturduk ve e, önlemler sepetimizi açıkladık. Siyasal takip sistemi kurduk. Bütün dünyada bu koronavirüsten sonra yeni bir siyasal e, iklim oluşacağını şimdiden öngörüyoruz. Ve her duruma ilişkin nasıl senaryolar gelişebilir diye simülasyonlar oluşturduk. Ve bir danışma kurulu kurduk. Bunun içinde Tabipler Birliği de var, Eczacılar Birliği de var, tıpçılar var, bilim adamları var. Olması gereken herkes var M Y K'mızın dışında. Ve kimse bize dönüp de sizin bu planlarınız nedir, nasıl faydalanırız diye sormadı. İddia ile söylüyorum ki şu anda bu kriz konusunda en hazır parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Şimdi herkes İstanbul'u konuşuyor, Ankara'yı, İzmir'i konuşuyor hastalıkla ilgili. Ama karantinaya alınan bölgeler var Anadolu'da. Birçok ilde karantinaya alınmış köyler var, beldeler var. Oradaki insanlar, çoğunluğu yaşlı insanlar ne yiyip ne içiyorlar? İşte bununla ilgili bile şu anda Cumhuriyet Halk Partisi bir ekip kurdu ve oralara yardım ekiplerini gönderiyor. Ee, hükümet hazırlıksız, bu durumda yapması gereken şey hazırlık yapmış muhalefette dinlemektir. Bunu özellikle söylemek isterim.
Evet, şimdi benim sormak istediğim bir nokta daha var. Bugün ciddi bir tartışmaya yol açtı. Ee, Süleyman Soylu'nun e, Özgür Özel'e yönelik söyledikleri, işte grup yorum üyesi Helin Bölek'in e, açlık grevi ve ölüm orucu neticesinde hayatını kaybetmesinden sonra Özgür Özel'in attığı, e, yaptığı paylaşımı eleştirdi Süleyman Soylu ve yine çok ağır ifadeler kullandı.
Evet.
Süleyman Soylu'nun e, böyle dönemlerde böyle açıklamalar yaptığına, böyle biraz daha kutuplaştırıcı diyebileceğimiz türden açıklamalar yaptığına şahit oluyoruz. E, salgın döneminde de bu bu şekilde devam etti. Bununla ilgili de fikrinizi almak isterim.
Şimdi öncelikle e, terörle Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir araya getirme, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tehlikeye işaret eden ve çözüm önerilerini ilettiği söylemlerini şeytanlaştırma, toplumu ötekileştirme, kar, karşı karşıya getiren bir söylemle karşı karşıyayız. Oysa biz toplumun potansiyelinin birleştirmesinden bahsediyoruz. Grup yorum üzerinde şunu söylemek isterim. Ben de tweet attım. Ben de e, bu konuyla ilgili durumu özetledim, andım, başsağlığı diledim. Birçok milletvekilimize yaptı. Ve biz burada aslında şuna dikkat çekmek istedik. Hayatın kutsal olduğunu söyledik. Şiddete bulaşmamış kişilerin demokratik taleplerinin dikkate alınmasını söyledik. Burada bir milyon kişiye konser vermiş bir müzik grubundan bahsettik. Müzisyenlerden bahsettik. Ve taleplerinin anlaşılabilir olduğundan bahsettik. Bir sanatçı ben yine yeniden konser vermek istiyorum, konserlerimiz yasaklanmasın diye ölüm orucuna gitti. Ve bu toplum, bu devlet buna kılını kıpırdatmadı. Hayat kutsaldır. Herkesin bir annesi var, babası var, birçoğumuzun da evladı var. Dolayısıyla herkesin hayatı kutsaldır ve önemlidir. Bir, biz bu noktadan hareket ediyoruz. Hayatın kutsallığı üzerinden hareket ediyoruz. Ee, Süleyman Soylu ise bu durumları toplumu karşı karşıya getirmek üzere bir vesile, araç olarak kullanıyor. Biz hayatın kutsallığını anlatmaya devam edeceğiz.
Evet, Özgür Karabat, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Evet, e, şimdi Özgür Karabat'la, C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat'la gündemi değerlendirdik. Bağış kampanyası üzerinden açılan tartışma, işte Cengiz Holding devletten e, bugüne kadar bir virgül dokuz milyar, on dokuz milyarlık ihale alıyor. Yaptığı bağışsa otuz dört milyar lira e, bugün bu bağış kampanyasında. E, işte bunun manasını sorduk. E, Özgür Karabat gündeme getirmişti e, bu e, konuyu ve diğer taraftan da İşte baktığımız zaman e, bu tartışma nereden bu yana geliyor? Yani kaç yıldır aslında devlet ve yandaş firmalar arasındaki bu e, ilişki tarzı, işte borç silme gibi e, bir ilişki tarzı ne zamandan beri devam ediyor? Bunu detaylarıyla, rakamlarıyla bizlerle paylaştı. Aynı zamanda siyasal gündemle ilgili de e, işte iktidar ve belediyeler ayrımı, yaratılmaya çalışılan bu ayrım üzerinden de değerlendirmelerini aldık. Bugünlük bu bağlantımızla birlikte yayınımızın sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyelim.